RuLingGame'den Joshua Beyset, bugün yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Speed Builders oynayacağız ve Mineplex sorundayız. Umarım güzel bir oyun olur. Beni mutlu etmek ve desteklemek için de videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. RG'si güzel bir like patlaması gelirse cidden beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz. Hepinizin beğenilerini bekliyorum. Buradan da Hatude'ye selam söylüyorum, İsmet abi diyor. Öte yandan yeni kalktığım için sesim birazcık garip gelebilir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, bakalım ne olacak, inşallah kazanırız diye ümit ediyorum ve başladı abi. İlkten zor şey geldi be. İlkten zor şey geldi. 1, 2, ya bunu yapabilir miyim bilmiyorum ama elimden geleni yapacağım arkadaşlar artık. Hani hafızam açıkçası çok iyi olmadığı için birazcık da sıkıntı doğurabiliyor arkadaşlar. Nasıldı bu? Şöyle bu arada bana özelliklerinden söylemişsiniz arkadaşlar. Sizlere de çok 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 teşekkür ediyorum. Çift space'e tıklayınca uçuyormuşuz yani. Bunu da bana söylediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Yani ben ulaşamıyordum yüksek yerlere ve hani bayağı bir sıkıntı oluyordu arkadaşlar. Hani böyle yapabildim artık, diğeri aklımda kalmadı. Bunu büyük ihtimalle çok fazla yaptık. Adamlara bir bakalım. Bu adam zaten bayağı garip bir şey yapıyor. Evet, belki doğru yapmış olabiliriz. O orada da bir tane daha Pikachu var. Merhaba Marcelino. Ben de bir Pikachu'yum, bak şapkama. Evet, bu arada arkadaşlar şu anda hepinizin videoyu beğendiğini hissediyorum. Hatu de bayağı iyi yapmış gibi. Hadi bakalım, inşallah ilk round'dan arkadaşlar elenmeyiz yani. GG olursak kötü olur diye düşünüyorum ama ilk round'dan galiba biz GG olacağız abi. 47 aldık. O elenmedik. Hatu da elendi, tüh. Bizim gitti RG'sine, Hatu da gitti, tüh be. Hadi görüşürüz Hatu de. Adam patladı gitti abi. Bizim de puanımız bayağı kötüydü. Biz de elenebilirdik ama elenmedik arkadaşlar. Yani 1, 2, 3. Bunların hepsi 3'e 3. Tamam, hadi bakalım. Bunu yapabilirim arkadaşlar. Bunu başarabilirim. 1, 2, bu böyleydi sanırsam. Aynen. Bu da böyleydi arkadaşlar, değil mi? İnşallah doğru yapıyorumdur. Aynen, bu sefer galiba 100 puan bile alabilirim diyecektim ki şeyin yerini unuttum abi. Bu şeyin yerini unuttum, o yüzden büyük ihtimalle 100 puan alamayacağım arkadaşlar. Bu chestlerin yerini falan da doğru yapabilseydim. Dur şu adamlardan kopya çekelim birazcık. Şuraya koymuş chest'i. Nereye koymuşlar abi, saniyem tükeniyor. Yatağı buraya koydum arkadaşlar. Chest'i de şuraya koyayım. Evet, bakalım ne olacak. Birazcık şu adamdan kopya çekmeye çalıştık ama bu adam da herhalde doğru yapamadı. Tüh ya, şu chestlerin ve yatağın yerinde tam olarak doğru bilsem arkadaşlar 100 alacaktım ve beni suyun içine attın. Neden buraya attın beni ya? Uçamıyorum arkadaşlar. Bana uçma özelliğimi yok etti ve adam elendi. Evet, bizim yanımızdaki adam elendi. Goodbye. <laughs> Round 3'e de kalmayı başardık arkadaşlar. Bu build'im çok iyi değil ama yine de elimden geleni yapıyorum. Abi bakın bu zor ya. Bu zor. 1, 2, 3, 3 3'ler falan. Bakın bu birazcık arkadaşlar sıkıntı doğurabilir yani benim için.
Ama yine de GG olmayız inşallah diye ümit ediyorum. Böyleydi sanırsam. Aynen. Tam buraya doğru yaptık. Asıl zoru abi işte buralar oluyor yani. Şu an açıkçası aklımda <laughs> hiçbir şey kalmadı arkadaşlar ama kopya çekebiliriz, evet. Kopya çekerek hayatımızı kurtarabiliriz. Bakın şu adama bakın, köpek gibi hepsini yapabiliyor ya. Abicim sen nasıl bu kadar hani aklında tutabiliyorsun böyle her şeyi? Anlamadım. Bakın arkadaşlar, adamdan güzel kopya çekiyoruz yalnız, doğru değil mi? Bayağı şu an affedersiniz de kopyanın <laughs> reisi olduk yani. Çok güzel, şunları da artık şöyle rastgele tamamlarım yani, İnşallah eğlenmem arkadaşlar. Ah be, tüm blokları koyabilseydim keşke. Bakın bizim nasıl abi, biz eğlenmeyiz bence ya. Ne diyorsunuz, benden kötü yapanlar vardır diye umut ediyorum. 80 puanım, lütfen elenmeyeyim abi. Hadi Marcel'in elensin abi. Alex de elendi, güzel. Bayağı iyi kopya çektik arkadaşlar bundan. Hatta bayağı daha iyi çekebilsek biz de 100 alırdık diye düşünüyorum ama güzel. Round 4'te de kalmayı başardık ve şimdi bunda sıra. Evet arkadaşlar, bakın bu aklımda kalabilir açıkçası. Bu aklımda kalabilir. Beynimi sınırlarını zorlamaya çalışıyorum. İnşallah aklımda kalacaktır. Zaten bunda abi kalmadı aklımda. Aklımda ne kalmadı biliyor musunuz? Şu çitleri nereye koyuyorduk? Onu cidden şu an unuttum abi. Buralarda 3 tane şey vardı. Hop. Bu çok kötü oldu bizim için ama yapacak bir şey yok arkadaşlar yani. Bunu da buraya koyalım. Hop. Hop, evet, lambalar neredeydi? Abi çitleri nereye koydunuz? Ha, çitleri şöyle koymuşlar arkadaşlar. Biz de koyalım hemen, kopya çekiyoruz yine. Lütfen elenmeyeyim, lütfen lütfen. Abi şunları da koy hadi, 5 saniye kaldı. 5 saniye kaldı abi. Abi what, hadi. Abi şeyleri koyamadım, tüh be, elendim. Elendim, yok yok elenmedim, bu da elenebilir hadi. Bu elenecek, evet bu elenecek, bu elenecek, inanıyorum bu elenecek. 87 bu elenebilir abi, bu çiti yanlış koymuş, hadi lütfen. Ve kim eleniyor? Marcelino elenmiyor. Bu elendi, evet güzel. Bu adam hiç yapamamış zaten, bunu görmemişim. Hadi görüşürüz. Şu glowstone'ları koymayı unutmuşum yani, evet. Flat screen televizyon yapacağız arkadaşlar. Televizyonun arkasına bakalım. Arkasında 1, 2, 3, 4, 5 tane şey var. Tamam, umarım doğru yaparım yani. Hop, şunları şöyle full dolduracağım arkadaşlar yani. Ve şurada da 2 tane buton. Bunlar da galiba böyle miydi? Yok abi, böyle değildi. Şunlar vardı. Ya benim şu yanımdaki kızdan bayağı cidden arkadaşlar güzel kopya çekiliyor açıkçası. Kendisine buradan çok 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 selamlar söylüyorum yani. Cidden bana çok yardımcı oluyor kendisi. Hop hop, evet abi, şimdi buraya da galiba nasıldı? Buralarda böyleydi arkadaşlar, değil mi? Ne yapacağım? Abi. Abi. Hayır. Hayır, bunları da böyle koydum. Abi inşallah elenmem, inşallah elenmem. Buralarda birazcık fail'lık yaptım. Şuna bak abi. Abi 3 tümünü kaplayacakmışız. Tüh be. Tümünü kaplayacakmış. 87 elendim galiba. Yok, bu adam elendi. Oh güzel abi. Round kaça kaldık? İlk 3'e kaldık arkadaşlar. Çok güzel. Kopya çekemek ama ilk 3'e kalmayı başardık cidden. Bunun çok iyi olduğunu ben düşünüyorum. 1 2 abi.
Lütfen, lütfen bunu yapayım, lütfen bunu yapayım. Hadi. Bu birazcık daha kolay bence yani. Bunu yapmam lazım arkadaşlar. Yoksa hani GG olabilirim yani. GG olmam yakındır. Bunu da böyleydi galiba. Şurada da 3 cam olacaktı arkadaşlar. Hop hop hop. 3 cam ve 100 mi alacağız arkadaşlar? 100 puan gelecek mi? Veya... Aa, elendi adam. Ben perfect match yaptım, tamam. Birini eledi sanki direkt. Aa, direkt geçtik arkadaşlar. Kimse elenmedi gibi. Aynen, herkes perfect yaptı çünkü. Iron Rocket ve ben bunda eleneceğim. Cidden ben bunda eleneceğim. Öyle hissediyorum. Öyle hissediyorum. İnşallah hissettiğim gibi olmaz arkadaşlar ama maalesef ama maalesef size söyleyeyim, öyle hissediyorum yani. Evet, zaten ilkliğinden yanlış yapmaya başlamışım, görüyorsunuz. Goodbye IsmetRG. Oynadığın için teşekkürler diyecek yani bana. Abi bu nasıldı ama ya? Hani arkadaşlar bunlar da cidden çok karışık ya. Hop. Belki tamamlarız, sen ne diyorsunuz? Belki tamamlarız. Kendimi şöyle gaza getireyim arkadaşlar. Parantez içinde tamamlayamadı yani. Hop. Bayağı süremiz de şu an azaldı gördüğünüz gibi. Bu diamondları nereye koyacağım hiç bilmiyorum. Abi elendik. Abi elendik, hadi güle güle. Dın. Şuna bakın ya. Bir adamlara bakın, bir de benimkine bakın. Elendik. Ve IsmetRG goodbye mı diyecek. Ve benimkini patlatma benimkini lütfen. Hayır. Hayır, patlatma. Pislik herif seni ya. Patlattı benimkini. Lanet olsun senin gibi. Bu kız kazanacak abi. Bu kız manyak ya. Harbiden manyak gibi hepsini kazanıyor yani. Neyse, hub yazalım. Son bir oyun daha gireceğim arkadaşlar. Ondan sonra videoyu bitireceğim yani. Çünkü bayağı ilkinde direndik, affedersiniz ve o yüzden bir tane daha son oyun girelim. Belki ilk oyunda girebilirim bilmiyorum ama çok da vaktim yok açıkçası. Okula gitmediğim için arkadaşlar bu video çok fazla uzun olmayabilir. Okula gitmedim ve hani bugün cuma günü, cuma günü hiç videom yok. Upload eğer çok uzun olursa upload etmem sıkıntı olabilir. Upload edemem yani, videoyu hiç gelemez. O yüzden çok fazla da uzun yapmayacağım. Bu oyundan sonra arkadaşlar videoyu da bitireceğim. Şu anda da hepinizin videoyu beğendiğini hissediyorum. RG ailesi adamsız Pikachu'lar, çok teşekkürler beğendiğiniz için. IsmetRG hi diyor. Hi kardeşim, selamünaleyküm. Tamam, hadi bakalım. Bunda ne olacak arkadaşlar? Açıkçası bunda birazcık kötü olacağımı düşünüyorum yani. Ama yine de elimden geleni yapacağım. Abi şu kızlar çok psikopat oluyor ya. Hani cidden her şeyi tam yapabiliyorlar. Bakalım ne olacak. İlkinden elenmesek iyi yani. Abi ilkinden elenecek miyiz? İlkinden elenmeyeceğiz tabii ki de arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Unutun bunu. İlkinden elenmek diye bir şey yok arkadaşlar. İlkinden elenmek diye bir şey yok. Tamam. Hop hop hop. Abi bu da böyleydi. Bu nasıldı ya? İkişer ikişer mi? Aynen, ikişer ikişer yapmış adam. 2. Durun ama. 2. 2. 2. Bu da böyle, tamam arkadaşlar, bayağı ama <laughs> efsane kopya çekmiyor muyum yani? Cidden kopya çekişim efsane olduğunu ben düşünüyorum arkadaşlar. Kopyala hayatta kalabiliyoruz yani. Camları nereye koyuyorduk? Camları da böyle buraya koyuyorduk. Teşekkür ederim yani. Perfect match. Evet, kopya çekerek perfect match. Evet, çok süper ya arkadaşlar, haksızlık gibi oluyor ama kopya çekmek candır. Şu kıza bakarak kopya çektik. Baksanıza. Güzel, tamam.
Elenmekten kurtulduk arkadaşlar ilk roundda. Bakalım adamlar nasıl yapmış. Bu hiçbir şey yapmamış zaten. Bu elenecek abi. Adam hiçbir şey yapmamış yani. Baksanıza bayağı garip ve 100, işte bu. 100 aldık. Zaten bir zahmet alalım yani. Bu bayağı bir kolaydı arkadaşlar ama yine de evet, adam elendi. Ace yazıyorlar. Adam hiçbir şey yapmadı ve havaya uçtu arkadaşlar. Güle güle. Evet, şey bayrağını yapacağız. Alman bayrağını yapacağız. Yaparız. Türk bayrağını da buralarda istiyoruz arkadaşlar. Türkiye bayrağını neden yapmıyoruz ki, değil mi? Daha iyi, daha hoş olurdu ama yapacak bir şey yok tabii ki de. Şöyle galiba. Abi neden böyle oldu? Hop, zıplayalım hemen. Nasıldı? Kırmızı vardı değil mi burada? Aynen, çok da fazla açıkçası bilmiyorum ama kırmızı olması lazım yani. Kırmızı yoksa fail olur. Aynen, kırmızı varmış. Tamamdır. Bundan da büyük ihtimalle perfect match mi geliyor? Ve perfect match. Evet, bundan da arkadaşlar 100 aldık. İşte budur. Tamam. Bundan da eğlenmiyoruz. Güzel ya, bu ikisi de açıkçası bayağı kolaydı. Hatta bu bayağı bayağı hani kolaydı. Bunu herkes yapabilir eğer hızlı olursa diye düşünüyorum. Ve evet, çoğu kişi de gördüğünüz üzere yapmış. Bunu hiç kimse eğlenmeyecek galiba bunda arkadaşlar. Evet. Hani böyle kolay bir şey yaparsan affedersin de herkes yapar ve kimse eğlenmedi. GG. <laughs> 1 2 abi. 1 2 3 4 5, tamam. 1 2 3 4 abi, neyse ya. Bununla kopya çekeceğiz arkadaşlar, artık yapacak bir şey yok. Çünkü aklımda pek fazla kalmadı. 1 2. Şöyle bir uçalım. Adamlar nasıl yapıyor? Bakalım, şu bak, şu bayağı iyi yapıyor arkadaşlar. 1 2 3 4 5 2 3 4 5 3 4 5 oldu abi. Bundan bakalım, bundan bakalım veya vazgeçtim. 1 2 3 4 5'lerin orada bir şey var abi. Ama çok büyük olmadı mı sanki bizimki ya? Aynen, şuralarda şey var. Abi GG olduk. Vallahi da GG olduk ya. Uç, hayır abi, GG olduk. Vallahi çok kötü yaptım ya. Of. Hiç aklımda kalmadı. Büyük ihtimalle GG olduk. Keşke doldurabilseydim bari blokları yani. Şu da kötü yapmış ama en azından doldurmuş yani ve hadi güle güle. Aa, elenmedim. Aa, güzel güzel, nasıl elenmedim hiçbir fikrim yok ama elenmedim arkadaşlar. Bu adam elendi. Oh güzel, torpil mi yaptı acaba bize, hiçbir fikrim yok ama elenmedik arkadaşlar yani bir şekilde de olsa elenmemeyi başardık. Tamam, bunu galiba hani yaparım arkadaşlar, yapmam lazım. Bunu yapamazsam bayağı bir üzücü olur açıkçası, kendi adıma konuşmak gerekirse üzülürüm yani. Hop. Abi yine unuttum mu buraları ben? Abi nasıldı bu? Hani cidden bayağı garip yapıyorlar ya. Yapamadık arkadaşlar, unuttuk. Orada bir yine fail'lık yaptım ama neyse, şuraları tamamlayalım. Birinden artık kopya çekeceğiz yani, yapacak bir şey yok. Biz zaten kopya olmasa arkadaşlar, bunda başka adamlara bakmasak direkt biz GG'yiz ama başkasına bakarak kurtuluyoruz yani. Abi şöyle kır bunları.
Abi hayır. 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 Abi elendim. Elendim ya. Nasıl bunu yapamadım ki ben? Lanet olsun bana. Elendik arkadaşlar. Herkes 100 yapmış, ben elendim. <laughs> Bunu yapamadım ya. Şunu yapamadım var ya, çok rezillikti. Evet, IsmetRG elendi abi. Baksanıza ne kadar kolaymış. Neden yapamadım? IsmetRG rip diyorlar. Tüh, aklıma var ya ben arkadaşlar yapamadık ve GG olduk yani. Adamlar hayatta kalmaya başardı. Herkes IsmetRG rip diyor. Şöyle üzgün işaret atalım. Neden elendim? Çünkü açıkçası o bir anda arkadaşlar aklımdan silindi yani, onu açıkçası unutmam da bayağı bir hani saçmalıktı. Çünkü bayağı kolay bir şeydi o da, herkes 100 yapmıştı ve benim onu unutmam bitirdi yani, onu yapsam ben de kurtuluyordum arkadaşlar. Her neyse, bir videonun da o zaman sonuna geldik. Birazcık kısa bir video oldu, iki oyun girebildim. Kusura bakmayın ama yani zaten oyunlarda uzun sürdü. Bayağı bir direnmeye çalıştım. Zaten çok fazla da vaktim yok biliyorsunuz. Onu da anlattım arkadaşlar. Her neyse, ben hiç teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum.